Bücür ablanızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Winx bebeklerini açacağım. Flora, Bloom ve Stella. Çok güzel bebekler bakın. Bloom'un kocaman bir tahtı var. Onu en son açmak istiyorum. İlk olarak da Stella'yı açalım. Ne dersiniz? Alıyorum Stella'yı. Bakın. Arkasında kanadı var. Ve yüzükler var. 7. seriden bebekler bunlar. Hadi isterseniz hemen paketi açalım. Ve işte Stella. Harika upuzun saçları var. Stella güneş perisi. Parlak güneş perisi. Saçları da parlak sarı renginde, güneş renginde. Çok güzel. Gür, upuzun bir saç. Pembe bir elbisesi var. Ve üzerinde salaş turuncu renginde bir hırkası var. Farklı bir desende, çok güzel. Elbisesinden uzun. Ve hırkasıyla uyumlu turuncu renkte bir ayakkabısı. Topuklu şekilde. Saçlarının şekli çok güzel. Buradan üst taraftan bağlamış. Ve kanadı var. Burada. Onu da takalım. Turuncu renk. Kıyafetiyle gayet uyumlu. Çok tatlı, çok güzel. Tabii yüzükler de vardı. Hediye sihirli yüzükler. Onlar da buradalar. Teresa, Stella ve Bloom. Şimdi de Flora'ya bakalım. Flora çok şık değil mi? Harika elbisesi.
Kaçıncı seriden olduğu yazmıyor. Ama bakın hepsi de çok güzel. Hadi şimdi Flora'nın paketini açalım. Ve Flora'yı da çıkardım kutusundan. Öncelikle saçları harika kahverengi. Bakın. Hafif dalgalı saçları. Bakın. Çok güzel kanadı da. Mavi, mor rengine yakın. Kolları yeşil elbisesinin. Çok şık elbisesi. Flora doğa perisi. Gözleri yeşil, çok güzel. Ayakkabılarına da bakalım mı? Açık pembe. Az topuklu bir ayakkabı. Flora da çok tatlı. Şimdi en merak ettiğimi açmak istiyorum. Bloom. Bloom'un tahtını çok merak ediyorum. Ayrıca dolaba dönüşüyor. Bir gardıroba dönüşüyor. Onu da çok merak ediyorum. Onun için hemen bunu açmak istiyorum. Ve Bloom ve harika tahtı. İlk olarak bir Bloom'a bakalım. Saçları turuncu, çok güzel. Bakın elbisesi de çok farklı. Elbise değil de bluz diyelim. Ve krem renginde pantolonu. Dizleri katlanabiliyor bakın. Ayakkabıları da mavi renkte kıyafetiyle gayet uyumlu.
Bloom, Ejder Ateşi Perisi. Sonradan peri olduğunu fark ediyor. Kanadı da mavi renk. Bakın. Koltuğuna bakalım. Sarı, mavi renginde kocaman. Tahtı. Tahtının bir özelliği var. Gizli tuşuna basınca gardırop olabiliyor. Nasıl oluyor? Gizli tuşu nerede? Nasıl gardırop olacak ki bu? Burası mı açılacak acaba? Bakın. Açılmıyor ki. Tuş görebiliyor musunuz? Nerede? Evet, burası. Hadi beraber basalım. Bakalım ne çıkacak. Arka tarafta mı acaba gardırop? Sihirli düğmeye basıyorum. Vay, burası açıldı. Bakalım arka tarafına. Arka tarafı kocaman bir gardırop. Çok güzel. Bakın burada çekmeceleri var. Yan tarafta da kıyafetleri. Aynası da burada. Harika değil mi? Kutudan ayakkabıları da çıkmıştı. Bakın mor renkte bir çizme. Çok güzel. Pembe önü açık bir ayakkabı. Ve mavi renkte çok güzel bir ayakkabı. Harika. Ön tarafı taht, arka tarafı da gardırop olarak kullanılabiliyor. Şahane. Ayakkabılarla birlikte bir de böyle güzel bir çanta varmış. Mavi renkte. Onu da böyle koyalım. Harikalar. Hepsi birbirinden güzel.
Bugün sizlere Winx filminden bu harika kızları tanıttım. Hepsi de birbirinden güzel. Sizin en sevdiğiniz Winx kızı hangisi? Hadi yazın yoruma. Ben daha önceki videolarda da söylemiştim, Bloom'u daha çok seviyorum diye. Videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.